Peki hocam, herhangi bir sağlıksal bir sorunu teşkil eder mi bu?
Küçük bir e, sıyrık, işte kaşımaya sekonder o cilt bariyeri bozulunca cilt üzerindeki normal sağlam alan. Bu sık gördüğümüz bir deri enfeksiyonu. Aslında yetişkinlerde çok görmüyoruz ama daha çok çocuklarda görüyoruz. Yine temasla çocuklardan işte ailelerine bulaşabiliyor. De büllöz impetigo dediğimiz, aslında sizin de karşısına çıkan o, hani o şekilde olmuş. E, içi su dolu kabarcıklar şeklinde kendini gösterebiliyor. Bu da sizin reçeteniz. İlaçlarınızı burada anlattığım şekilde düzenli bir şekilde kullanacaksınız. Ee, sabah akşam hapınızı alıyorsunuz. Kremleri e, lezyonların üzerine güzel bir şekilde sürüyorsunuz. E, bu süreçte mutlaka temastan kaçınıyorsunuz. İmpetigo hastalığı e, sık gördüğümüz, e, özellikle çocukları tutan e, oldukça bulaşıcı bir bakteriyel deri enfeksiyonu aslında. E, daha çok sıcak ve nemli havalarda gözükmekte. E, özellikle deride oluşan sıyrık, çizik, çatlak, e, travma, kaşıma gibi durumlardan sonra bu bölgede cilt bariyeri bozuluyor ve cilt bariyerinin bozulmasıyla Staphylococcus aureus dediğimiz bir bakteri bu bölgede çoğalmaya başlıyor. Sıcak ve nemli havalarla birlikte bu bakteri derimizde sıyrık, çatlak, travma, kaşıma gibi durumlarda cilt bariyerinin bozulmasıyla bu bölgede çoğalmaya başlıyor. Bu bakteriyel enfeksiyonun bulaşıcılığı yüksek olduğu için bir yerden başka bir yere bulaşabilir, kişiden kişiye temasla da bulaşabiliyor aynı şekilde. Bu yüzden kişiler arasında temastan kaçınmak gerekiyor. Yine elleri bol su ve sabun ile yıkamak gerekiyor. Herhangi bir sıyrık, travma durumunda derinin o bölgesini iyi bir şekilde temiz tutmak gerekiyor. Bu bakteriyel deri enfeksiyonu çok çok nadir de olsa başka daha ciddi komplikasyonlara sebep olabilmektedir. Bu yüzden ve başka hastalıklarla karışmasın diye mutlaka dermatoloji uzmanına başvurmanızı öneririm. Bu tür yaralar oluştuğunda mutlaka o bölgenin temiz tutulması gerektiğini biz hastalara belirtiyoruz. E, mutlaka kardeşleri özellikle birbirlerinden ayrı tutmaya özen gösteriyoruz. E, yine e, ellerini bol su ve sabunla yıkamaları gerektiğini söylüyoruz. Çocuklarda özellikle küçük bir travma, sıyrık durumunda bu bölgenin temiz tutulmasına özen göstermelerini istiyoruz. İmpetigo hastalığı bir çocukta özellikle e, oluştuğunda e, aileler endişe etmesinler. E, birinci basamak sağlık hizmetine başvurup gerekli tedaviyi e, alabilirler. Bu hastalığın geçmemesi durumunda ise bir dermatoloji uzmanına başvurabilirler. Bu hastalık özellikle sıcak ve nemli havalarda artmakla birlikte kötü hijyen koşulları da bu durumu tetiklemektedir. Genellikle yüz, boyun, kollar ve bacaklar gibi vücudun açık bölgelerini tutmaktadır.
İmpetigo dediğimiz bakteriyel deri enfeksiyonu sarı bal renginde kabuklar ve içi dolu su kabarcıkları şeklinde gözükebilir. Eğer lezyon az ise e, genelde topikal dediğimiz sürme ilaçlarla e, tedavi etmeye çalışıyoruz. Lezyon fazla ise, hastalık şiddetli ise ağızdan antibiyotik tedavisi tedavisini eklemeye çalışıyoruz hastanın. Bu hastalığın geçme, iyileşme süreci aslında hastanın tedaviye uyumuna bağlı, hijyen kurallarına uyup uymamasına bağlı. Bununla birlikte yine immün sisteminin ne kadar güçlü olduğuna bağlı. Yaklaşık yedi on gün içerisinde lezyonlar gerilemeye başlar. Bu yedi on günlük süre içerisinde hastaların yakınlarına temasını azaltmasını istiyoruz.